Dikkat et Teğmen kaldırım. Şimdi de merdivenler var.
Kimdir o?
Hilal.
Asayiş Berkemal! Asayiş Berkemal!
Adın?
Arif, Makedonya Manastır, Selanik yöresi. Eşkıya baskı ve sindirme taburundan Teğmen Arif.
Rehberin?
Erkan-ı Harp Yüzbaşısı Hakkı.
Cemiyetimize neden girmek istiyorsun?
Zalimlerden öcümüzü almak, hürriyet yolunda savaşmak için.
Bu yoldan geri dönülmeyeceğini, sonunda seni belki de ölümün beklediğini biliyor musun?
Evet.
Şimdi gözlerini açabilirsin. Kur'an-ı Kerim ve tabanca üzerine elini koy ve yemin et.
Yemin ederim, hürriyet yolunda ölümün pahasına mücadele edeceğime yemin ederim.
İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne hoş geldin. Allah muvaffak etsin. Numaran bin yüz on yedidir. Çıkabilirsin.